Merhaba arkadaşlar, ben Pamir ve bugün sizlerle şahs eserim olan iki Big Shock'ı paylaşacağım. Bu silahlar gördüğünüz gibi iki tane Big Shock ama ikisi de aynı modifiyeden geçmiş silahlar. Bu modifiyenin amacı 3 tane şeyi aynı anda atabilmek. Yani N-Strike Elite'i, Mega'yı hem de Rival toplarını aynı anda atabilmek. Gördüğünüz gibi Rival topları yumuşak, yuvarlak, sarı, saniyede 30 metre giden ama silah kendi silahlarıyla silahlardır arkadaşlar. İçindeki çubuğu çıkardım. Air restrictor, yani hava tutucusunu bıraktım. Çünkü bunlar zaten air restrictor görüyor. Bunlar iki tane kesilmiş mega dartlar. Bu dartları kesip biraz üstün seloteypleyince bunun içine çok iyi giriyor. Ve hava akımını bu toplar için açıyor. Böyle tam buraya, tam sonuna gelinceye kadar iterseniz iyi atıyor. Bunun menzili 25-30 feet. İsterseniz sizin için bunlardan alıp bir giveaway yapabilirim. Ama Amerika'da olduğum için Amerikanlara özel olabilir. Bilmiyorum. Aynı zamanda N-Strike Elite mermileri de atıyor. Böyle koyuyorsunuz buraya. Bayağı iyi. Bu Rival'dan daha iyi atıyor bunları. Üstünde dediğim gibi mermi koyma yeri bulunan bu Mega Big Shock'ımızdan bir tane daha bulunuyor. İkisini de Tri-Shock diye isimlendirdim. Çünkü 3 tanesini atıyor. Tri-Shock demek üçlü şok. Yine diğer silahta olduğu gibi o kesilmiş mermiyi darta koyuyorsunuz. Top buraya. Bir de başka bir ayrıcalığı, bu Rival toplarından 5 tane eğer en dibe kadar iterseniz bir tane Mega Dart'ın yerine onu tutuyor. Ama N-Strike Elite için bir çözüm bulamadım. Çözüm var aslında.
İçinden çıkarıyorsunuz. Zombie Strike'ım vardı yanımda. Ya da N-Strike Elite kullanalım. Yeni mermiler bunlar arkadaşlar. Yüzlük pakette aldım. Bunu böyle koyarsanız yine bir tane N-Strike Elite'iniz olmuş olur. Aynı anda bunu yine içine koyarsanız biraz itip böyle. Yok. Şuna koyarsanız atmadı çünkü dibine itmedik. Dibine itmezsek hava akımı gelmiyor. Böylelikle hava bu borunun dibine gitmiyor. Fizik. Fizik diyecek bir şey yok. Ben bunlardan iki tane Big Shock'um vardı. Birini Rival'ın iki takımı olduğu için maviye boyadım. Apollo gibi. Ama Apollo'yu almadan önce bunu aldım. Bunu modifiye ettim. O yüzden daha koyu bir maviye boyadım. Ama yine de o Rival'ın color scheme'ine uyuyor. Bu da bildiğiniz Big Shock, boyamadım. Sadece zımparaladım. Buradaki şeyleri çıkardım. İmzamı attım. Rival yazdım. Büyük bir Jolt olduğunu biliyorsunuzdur hepiniz. Lord Draconial'ın da yaptığı gibi modifiye yaptım. Ama o yaptığı modifiye Heracles, yani Yunan tanrılarının bir tane ismini verdi. Bu özel sizin için yaptığım modifikasyon videolarını izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle benden videolar istiyorsanız bir yorum bırakmanız yeterli. Ve yorum atarsanız bu silahlardan birini Türkiye'ye geldiğimde şanslı bir kişiye vereceğimi düşünüyorum. Yenilerini de alırım, onu da yaparım. Sizin için yapıyorum bu kanalı zaten. Buradan istediğiniz bir küçücük silahı kazanma şansına ulaşabilirsiniz. Ve Amerika'da yaşadığım için böyle bir yere sahibim. Bunu verebilirim, bunu verebilirim, fark etmez. Sadece bir yorum atın. Beni mutlu edersiniz. Sizin adınıza modifiye edip yapabilirim. Paralı olur belki. Paralı olmasa da bir şanslı kişi yine de bu silahlardan birine kazanabilir. İstediğiniz bir silah olursa buradan küçük. Tabii ki büyüklerimi vermem en çok yakışık almaz. Ama abone olun, beğenin lütfen. Ve bu özel modifiye videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve bu özel şeylere bir daha bakalım.
İzlediğiniz için teşekkür ederim ve Pamir gider.